Hoş geldiniz. Şimdi biraz ayakta yapabileceğimiz hareketler serisi göstereceğim size. Ayakta olduğu için çalıştığınız ortamda da rahatça yapabileceğiniz hareketler bunlar. Ayaklarınızı bulunduğu zeminle o ilişkisini fark edin. Ayakkabının içerisindeyse onu fark edin. Eğer çıplak ayak olma şansınız varsa ayak parmaklarınızı yerden sıyırıp yavaşça bırakıp yine o zeminle olan ilişkisini fark edin. Ve hazır hissettiğinizde omuzlar rahat, leğen kemiği, omuzlar ve baş üst üste yerleşecek şekilde konumlanıyor. Ve nefes alırken elleri gökyüzüne doğru kaldırıp uzayıp nefes verirken yavaşça elleri gövdenin yanına doğru indirin. Nefes alırken kaldır, uza, nefes verirken indir. Kendi nefesinizle nefes alırken kaldırın, nefes verirken indir. Nefes al, uza, nefes ver, bırak. Şimdi aldığınız nefesle kolları kaldırdığınızda sol el bileğinizi yakalayın. Ağırlığınızı yavaşça sol bacağınıza doğru getirip yavaşça gövdenizi sağa doğru esnetmeye başlayın. Sol taraf esnemeye başladı ve nefesleri bu bölgeye doğru almak mümkün olabilir mi? Nefes al, kal burada. Nefesinle. Ve yavaşça ortaya doğru gelip yine kolları rahatlatıp nefes alırken kaldırıp kolları. Şimdi bu sefer sağ el bileğini yakalayıp ağırlığı yavaşça sola taşıyıp yavaşça gövdenizi sol tarafınıza doğru verin. Nefesler gövdenin sağ tarafının açılmasını destekliyor. Nefes al. Açılsın gövde, izin ver, nefes al. Ve yavaşça ortaya doğru gel ve rahatlat omuzları. Ayaklar yine kalça açıklığında kalsın. Elleri arkada kenetleyip göğüs kafesini biraz önünü açarak kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor ve omuzlar rahat, boyun rahat. Hazır hissettiğinizde nefes alıp açılıp nefes verirken dizleri bükmeye başla ve yavaşça başının tepesine doğru uzayarak öne doğru eğil.
Ve eğer olabiliyorsa biraz daha kendini yere doğru başını ağırlaştırmaya başla ve burada kal biraz. Ve burada başını bırakıp bırakmadığını anlayabilmek için yavaşça başı evet der gibi ve hayır der gibi sallayabilirsiniz. Nefesiniz nasıl akıyor? Nefes al, ver. Ve yavaşça elinden biri seni çekiyormuş gibi omurgayı uzatıp başın tepesine doğru uzarken yavaş yavaş doğrul ve rahatlat omuzlarını. Sol elini ileriye doğru uzatıp sağ elini kendine doğru çek. Yine kürek kemikleri üzerinde etkisi olan bir poz. Omuzu esnetiyoruz. Kürek kemikleri çevresi etkileniyor bu pozdan. Ve burada yine biraz nefesleri derinleştirerek kalmayı araştırın. Nefes al, kal. Ve yavaşça bırakın. Şimdi sağ el ileriye doğru uzanıyor. Sol dirseği yakalayıp sol elle dirseğinizden yakalayıp kendinize doğru çekerken sağ omuzunun çevresindeki hisleri fark edin. Diğer taraftan farklı olabilir ve kendiniz itip çekmek yerine esnetmek için şu şekilde yapmayın. Nefese bırakın kendinizi. Nefes zaten o bölgenin açılmasını destekliyor hareketiyle. Nefes alın, boşalt. Ve yavaşça bırakın. Şimdi biraz yine omuzlarınızı hatırlayın ve rahatlatın. Hazır olduğunuzda sağ ayağınızla öne doğru bir adım atın. Ayağınızın kaymayacak bir şekilde ayarlayabilirseniz zemini ya da ayakkabınız varsa yine kaydırmayacaktır. Sol ayağınızı da biraz kalçanın yanına alabilirsiniz. Ve gövdenizi destekli hissettiğiniz bir yerde kalın. Ve burada şimdi nefes alırken eller tavana doğru uzarken sağ diz bükülüyor. Nefes verirken her şey başladığı noktaya değiniyor. Nefes alırken eller gökyüzüne, diz bükülüyor. Nefes verirken başlangıç noktasına.
Şimdi 3 nefes yapalım. Bacakları da güçlendiriyor bu çalışma aynı zamanda. Şimdi nefes alırken gövdeyi öne doğru, göğüs kafesi açılırken kolları iki yana doğru açıyoruz. Kürek kemikleri yine yaklaşıyor. Nefes verirken kendini kucaklar gibi başı serbest bırakın ellerin arasına. Nefes al, aç. Nefes ver, kucakla. 3 nefes yapıyoruz bunda. Nefes al, aç. Nefes ver, kapan. Son kez aç, kapan ve bırak kolları. Şimdi bacakları değiştir. Sol ayak öne gelsin. Ters tarafı yaptıysanız yine ona göre ayarlayabilirsiniz. Sağ ayak biraz yana doğru açılıyor. Nefes alırken uzat tavana doğru kollarla sağ ayak topuğu yerde. Nefes verirken her şey başladığı yere dönüyor. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Ve şimdi nefes alırken elleri 90 derece olacak şekilde büküp dirsekleri iki yana açıp nefes verirken kendini kucaklar gibi kapan. Nefes al, aç. Nefes ver, kapan. Son kez nefes al, aç. Nefes ver, kapan ve bırak kolları. Ayaklar yan yana gelsin. İstersen elini kalbine yerleştirebilirsin. Kalp atışlarını fark et. Bedenini fark et. Hazır olduğunda gözlerin kapalıysa açabilirsin. Çok teşekkür ediyorum.